Herkese merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimize hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde kesirlerde en sık yapılan beş hatayı ve bu hataların doğrularını öğreneceğiz. İsterseniz hemen birinci hatamıza başlayalım. Bakalım neyi yanlış biliyormuşuz. Şimdi diyor ki pay büyükse kesir büyüktür sanmak. Aslında biz bunu birazcık öğrenmiştik ama kafa karışıklığı yaratabilen bir durum. Bakıyorum birinci kesrim neymiş? üç bölü altıymış. İkinci kesrim iki bölü üçmüş. Paylarım ne benim? Birinde üç, birinde iki. Aslında üç sayısı evet ikiden büyük. Ama benim ne yapmam gerekiyor öncelikle? Paydaları eşitlemem gerekiyor. Yoksa ben bunlar arasında yorum yapamam, değil mi? Şimdi hemen onu not olarak yazıyorum. Paydaları eşitle diyorum. Amacım paydaları eşitleyip paylar arasında kıyas yapmak aslında. Şimdi hemen farklı renk bir kaleme geçiyorum. Ben ikinci kesrimi iki ile genişletsem paydalarım eşitlenir mi? Evet. Ne yapıyorum o zaman? iki ile ikiyi çarptım dört. üç ile ikiyi çarptım altı. Çok güzel. Şimdi benim paydalarım eşitlendi. Birinci kesrim üç bölü altıymış. İkinci kesrim de dört bölü altıymış. O zaman bakıyorum biz ne demiştik? Paydalarım eşitse payı büyük olan kesir en büyük kesir demiştik. O zaman dört bölü altı kesrim benim üç bölü altı kesrimden daha büyük değil midir? Evet, öyledir. Şimdi hemen yazıyorum. dört bölü altı büyükmüş üç bölü altıdan. Bir de eski hallerine çevirelim. Yani iki bölü üç büyükmüş üç bölü altıdan, değil mi? Çok güzel. Şimdi bir de şekilde görelim bakalım bunu. Öyle miymiş? Şimdi benim birinci pastam altı dilime bölünmüş ve üç tanesini yemişim. Hemen yediğim kısmı ben boyuyorum. üç tane dilim yemişim. Yani üç bölü altılık bir kesri ifade ediyor bu görsel. İkinci pastamda da üç dilime bölünmüş ve ikisini yemişim, değil mi? Onu da boyayalım. Bakın üç dilimlik bir pasta. iki dilimini yemişim. Hemen boyadık. Şimdi bakıyorum hangisi daha büyük görünüyor? İkinci, değil mi? Birinde yarısını yemişim, birinde yarısından fazlayım. Demek ki benim payım büyükse kesrim her zaman büyük değildir. Önce paydaları eşitlemem gerekir, değil mi? Çok güzel. Şimdi ikinci yanlış anlaşılan ifademize geçelim bakalım neymiş? Paydası farklı kesirleri direkt toplamak. Ben bunun üzerinde çok durmuştum videolarda. Ne diyordum? Hatırlatma olarak ekleyelim. Ne demiştik? Paydaları eşit değilse işlem yapılamaz. İster çıkarma olsun, ister toplama olsun, değil mi? O zaman benim önce bir paydaları eşitlemem gerekiyor. Mesela benim verdiğim bu işlemde direkt şey diyebilir miydiniz? Payları topladık iki, paydayı topladık iki bölü beş diyemeyiz arkadaşlar. Çünkü bakın benim paydalarım eşit değil. Hemen eşitleyelim o zaman. İkisini de altıda eşitleyebilirim. Birinci kesrimi ben üç ile çarpsam İkinci kesrimi de ben iki ile çarpsam ikisinin de paydası eşitlenir. Yazıyorum. üç çarpı birden üç bölü altı artı iki çarpı bir iki, paydam altı idi zaten. Topladım, kaç oldu? beş bölü altı. Evet, çok güzel. Şimdi hemen diğer bilgimize geçelim. Pay ve paydayı karıştırmak. Şimdi öğrenciler diyor ki hocam benim toplam parçam mı paydı? Alınan parçam mı paydı? Bilmiyoruz. Şimdi payda neydi? Toplam tüm parçaların sayısı. Yani bakın bir pizza var. Kaç dilime bölünmüş? dört dilime bölünmüş. O zaman paydam tüm dilim sayısı. Yani toplam dilimlerin hepsinin sayısı. O zaman benim payım neydi? Yediğim kısım değil mi? Bakın bu pizzayı ben kaça bölmüşüm? dörde bölmüşüm ama bir parçasını almışım. O zaman benim payım alınan, yenilen dilim sayısı. Çok güzel. O zaman bu kesrimizi biz nasıl ifade edebiliriz? Bir dilim yemişim. O zaman benim payım yani üstteki sayım birmiş. Değil mi? Hemen yazıyorum. Paydam neymiş? Toplam dilim sayısı. Kaç benim dilimim vardı toplamda? dört dilim. Yani bir bölü dörtmüş benim bu kesrim. Şimdi diğer bilgiye geçiyorum. Bir bütünün kaç parçaya bölündüğünü pay sanmak. Arkadaşlar şimdi iki bölü dört kesrine bakıyorum. Şimdi bu kesri yorumluyorum. Benim pastam ikiye mi bölünmüştür yoksa dörde mi? Şimdi bundan bir önceki bilgide de biz ne demiştik? Payda kısmımız toplam parça sayısını veriyordu bize. Yani bizim alta yazdığımız kısım bir bütünün kaç parçaya ayrıldığını söylüyordu değil mi? O zaman benim birinci şeklim dörde bölünmüş. O zaman birinci şeklim doğru. Bakın iki dilimde alınan parça sayısıydı değil mi? O zaman dörde bölünen bir pastada ben iki dilim yemişim. Yani iki bölü dört kesri bu şekle eşitmiş. Şimdi son bilgimize geçiyoruz. Neymiş son bilgim? Kesri yanlış sadeleştirmek. Şimdi o zaman yine ben burada bir ünlem olarak not ekliyorum. Sadeleştirmede hem pay hem de payda sadeleştirilir demiştik. Hatta bunun üzerinde durmuştuk. Şimdi benim kesrim altı bölü sekizmiş. Ama sanki sadece pay değişmiş değil mi? Sadece payı ikiye bölmüş. Bakın payda aynı duruyor. O zaman böyle olmaz. Doğrusu nedir? Ben hem payı hem de paydamı ikiye böleyim mesela ortak olarak. altıyı ikiye böleyim. Bir de sekizi. Kaç geldi? üç bölü dört geldi değil mi? Bu kesrin doğru sadeleştirilmiş hali üç bölü dörttür. Evet, umarım bugünkü dersimizde hiçbir hata yapabileceğiniz nokta kalmamıştır. Diğer dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın.